SAVAŞTAN BETER YEDİĞİMİZ İÇTİĞİMİZ GIDALARLA ZEHİRLENİYORUZ. ZABITA VE GIDA KONTROLLERİNİ YAPAN TÜM YETKİLİLER BUNDAN SONRA HAKSIZLIK YAPAN, RÜŞVET ALAN, GÖREVİNİ KÖTÜYE KULLANANLAR VATAN HAİNLİĞİNDEN YARGILANACAKLAR. MİLLETİMİZİ ZEHİRLİYORLAR. SİZ İSE SOKAKTAKİ GARİP MİLLETİMİZİN UFACIK TEZGAHINI ACIMADAN PARÇALIYORSUNUZ. BÜYÜK İŞLETMELERİ NEDEN DENETLEMİYORSUNUZ? ÇIKARINIZ, MENFAATİNİZ Mİ VAR? YA DA GÜÇLÜ BİRİ ÇIKAR, SİZE EZER, UĞRAŞIR, SÜRER, SÜRÜNDÜRÜR DİYE Mİ KORKUYORSUNUZ? TARIMDA BİRÇOK ZEHİRLİ MADDE KULLANILIYOR. ÜRETİMDE BİRÇOK ZEHİRLİ MADDE KULLANILIYOR. YEDİĞİMİZ, İÇTİĞİMİZ HEMEN HEMEN BİRÇOK ÜRÜN ZEHİR SAÇIYOR. PİSLİK İÇİNDE ÜRETİLİYOR. BUNLARI NEDEN ENGELLEMİYORSUNUZ? MİLLETİMİZİN ZEHİRLENMESİNE NEDEN İZİN VERİYORSUNUZ? TÜM TARIM, MEYVE, SEBZE, KURU BAKLİYAT VE BÖYLE ÜRÜN YETİŞTİRİCİLERİ VE TÜM YİYECEK, İÇECEK ÜRETİCİLERİNİ DENETLEMEK, ONLARIN HAKSIZ, ADALETSİZ İŞLEM YAPMALARINI ENGELLEMEK SİZİN GÖREVİNİZ. SİZ YAPACAK, SİZ YAPTIRACAKSINIZ. ZABITA YETKİLİLERİ VE TÜM GIDA KONTROLLERİNİ YAPAN, YAPTIRAN YETKİLİLER. ŞİMDİ DİYECEKSİNİZ Kİ BİZ GÖREVİMİZİ YAPIYORUZ, YAPTIRIYORUZ. İÇİNİZDEN GÖREVİNİ LAYIKIYLA YAPANLAR VAR. YAPIYOR AMA BAZILARI DA ÇIKAR MENFAAT İÇİN VATANINA, MİLLETİNE İHANET EDİYOR. EN UFAK ÖRNEKLE GİDİN PAZAR YERİNE VEYA ALIŞVERİŞ MERKEZİNE, HERHANGİ BİR YERDEN DOMATES SALATALIK ALIN. BUNLARIN NE KOKUSU VAR NE DE BİR TADI VAR. BUNLARA KÖK GÜÇLENDİRİCİLERİ, ZEHİRLİ MADDELERİ, İLAÇLARI VERİYORLAR. KISA BİR SÜRE İÇİNDE MEYVE SEBZE ÜRETİYORLAR. BUNLARI SİZ GÖRMÜYOR MUSUNUZ? DUYMUYOR MUSUNUZ? GİDİN HERHANGİ BİR GIDA ÜRETİM TESİSİNE, KULLANDIKLARI ZEHİRLİ MADDELERE BAKIN. YAPILDIKLARI YERLERE BAKIN. BİRÇOĞU PİSLİK İÇİNDE GIDA SAĞLIĞINA UYGUNSUZ ZEHİRLİ MADDELERLE YAPILIYOR. KİM Kİ ÇIKARI MENFAATİ İÇİN MİLLETİMİZİN ZEHİRLENMESİNE GÖZ YUMARSA, GÖREVİNİ KÖTÜYE KULLANIRSA VATAN HAİNLİĞİNDEN YARGILANMALIDIR. MİLLETİMİZİN VE DEVLETİMİZİN ASİL GÖREVLİLERİ HAKSIZLIK YAPANLARI AFFETMEYECEKLER. BİRLİK OLUP BU GIDA ZEHİRLENMELERİNİN ÖNÜNE GEÇMEMİZ GEREKİYOR. GIDA ZEHİRLENMELERİNİ ENGELLEMEK İÇİN YİNE TÜM MEMURLARA GÖZ AÇTIRMAYACAĞIZ. TÜM BU SUÇLARIN SORUMLUSU ZABITA AMİRLERİ, MÜDÜRLERİ, GENEL MÜDÜRLERİ VE BÖYLE DİĞER YETKİLİLERİDİR. HER DAİM ONLARI DENETLEYECEK SİVİL MÜFETTİŞ UYGULAMASINI HAYATA GEÇİRECEĞİZ. İŞLETMELERDEN, ÜRETİCİLERDEN EN UFAK RÜŞVET ALAN, HAKSIZ, ADALETSİZ İŞLEM YAPANLARA GÖZ YUMAN, BİR DAKİKASINI BİLE BOŞA HARCAYAN, DEVLETİMİZ VE MİLLETİMİZ ADINA ZABITA GÖREVİNİ VE BÖYLE GÖREVLERİNİ YAPMAYAN, YAPTIRTMAYAN, ÇIKARINI MENFAATİNİ DÜŞÜNEN YETKİLİLERİ VATAN HAİNİ OLARAK YARGILATIP EN AĞIR CEZALARI ALMALARINI SAĞLAYACAĞIZ.
Devlet görevlileri yol vermezse kimse suç işleyemez, işletemez. Her şeyin başı disiplin. Kimseye ama hiç kimseye ufacık bile bir taviz verdirmeyeceğiz. Herkes görevini yapacak, artık sivil müfettişler her yerde olacak ve denetimlerini her gün nizami bir şekilde acımadan sürdürecek. Velev ki zabıta hizmetlerine bağlı memuru, amiri, müdürü, genel müdürü ve böyle yetkilileri denetlemeye gönderdiğimiz müfettişlerin içinden de zaaflarına yenik düşenler oldu. O zaman da onları denetleyen müfettiş amirleri haksızlık yapan müfettişleri vatan hainliğinden yargılatacaklar. Hiç kimseye taviz vermek yok. Vatan hainliğinden cezalar verilmeye başlandığında hiçbir devlet görevlisi haksızlık yapmaz, yaptıramaz. O korku insanların diz kapaklarının bağını çözer. Kimse bir daha görevini kötüye kullanmaya cesaret edemez. Devlet yetkilileri görevlerini layıkıyla yaparsa ortada hiçbir sıkıntı sorun kalmaz. O kadar zabıta amiri, müdürü, genel müdürü var ve böyle diğer yetkililer var. Biriniz bile o koltuklarda rahat oturamayacaksınız. Her gün denetlenecek ve bu sorunlar bitene kadar gece gündüz mücadele edeceksiniz. Artık sizin rahat rahat mesai doldurmanıza, bir dakikanızı bile boşa harcamanıza, o koltuklarda oturup haksızlık yapmanıza izin vermeyiz. Hak edenler haklarını alacaklar.